Arkadaşlara da yani ses gitsin.
Üstünde emoji oluyor genelde.
Yok. Aşağı. Allah. Tak. Lan nerede bu?
Arkadaşlar.
Bak bak bak. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ama benim
Ya ben sen de benim yapmakla. Evet öldü arkadaşlar.
Ama benim özellik yok, yemin ediyorum.
iki sıfır. iki ben sıfır on iki.
Emrullah sen benim Allah aşkına bir bakalım ya.
Yürü git. Yürü git. Ha.
Bak.
Ha.
on yedi.
Ha.
Oynamıyorum.
Gelme. Gelme.
Geleme.
Gelme. Arkadaşlar.
Arkadaşlar otomatik.
Nerede olduğumu görebiliyorsunuz. Çok ve çok. Kimsenin göremediği bir yerdeyim.
Hamburger mi?
Sesini kıstım arkadaşlar. Gelip görmesin diye. Sesi.
Bakın ses gelmez ki.
Yalan atma. Git o tarafa. Git o tarafa. Benim tam önümde şu anda arkadaşlar gerçek hayatta. Al telefon düştü, Allah'tan görmedi. iki, bir, sıfır.
Bakacaktı, izin vermiyorum.
Bakamasın ya.
Diyarbakır yollarına düştüm.
Aha buldum. Aha gördüm.
Yollarına düştüm düştüm kullar. Diyarbakır yollarına.
Gördünüz mü arkadaşlar, emoji var şu anda beni hayvana dönüştürme gibi de yok. Da bir yerinde dursa
Durmuyoruz, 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 durmuyoruz. Dur bitsin bak sana göstereceğim.
Bakın vuramıyorum, yerinde dur. Ne?
Dur bu bitsin bak sana göstereceğim.
Neyi?
Dur sen göreceğim. Arkadaşlar onun canını bilerek götürüyorum. Arkadaşlar canım beş. Lan ya.
Ahaha.
Takıldı ama. Ay, tamam burada bekle. Burada kal lan.
Hadi gel göster.
Beğeni gönder.
Ay oturuyor beğendim be. Ama oturuyor.
Ne oldu?
Oturuyor benimki.
E benimkidir bu.
Tam tam. Niye böyle oluyor ya? Niye yani? Şu neydi adı ya? Başladım mı?
Bak bak. Bir daha bana bakarsan oynamıyoruz. Kaç dakika oldu? Seninki kaç dakika oldu? Sen yerinde duruyorsun sen.
Oo, güzel bir yersin.
<laughs> Yedi dakika oldu.
Ama gördüm.
Olmuş.
Oh my god. Emrullah.
Emrullah, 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 Emrullah. Güle güle. Güle güle. İki bir. Üç bir pardon.
Tokat Arkadaşlar şimdi e, kendi şeyini göstereceğim. Emrullah nasıl gösterdi ya? Bir dakika bir dakika videonu durdursana. Yok hemen de videonu durdur.
Vallahi bir tane çakacağım başına öleceksin ha.
Ya bizi göstermek istiyorum.
Kendini.
Evet.
Bir dakika ayarlarına gitmemiz lazım.
Evet. Onu göstermek istiyorum.
Ayarlar. Senin oyundan çıkman lazım ama.
Çıkalım şu olmaz. Durdur videoyu ama. Ama videoyu durdur. Sonra çıkarım. Videoyu durdur sonra çıkarım. Yani görmesin. Güzel olsun değil mi? Babamın şarjı.
Dur sen gideceksin şarja yine.
Neydin? Neydin? Allah aşkına neydin?
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Heh, al. İyice yine oyuna gir, yine oyuna gir.
Başladım. Bakar bakıyorum. Bakıyorum.
Arkadaşlar ben de telefonu bırakmıştım.
Devam edelim. Ay bakarım. Bakarım diyecektim de bakamadım ya. Tipim böyle arkadaşlar. Oyuna da dalacağım şimdi. Aa donuyor.
Bana beni de göster.
Video yaptım diye.
Beni de göster. Beni de göster.
Ay <laughs> tip böyle.
Selamlar. La wa we wa we wa we we.
Emrullah neredesin?
Gösteriyorsun biliyorsun değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Parmağımı ne?
What what what?
Belki de beni kamera tarzı.
Ah. Arkadaşlar.
Emrul, Emrul, Emrul. Kardeşim Emrul.
Arkadaşlar.
Emrul, Emrul. Kardeşim Emrul.
Girdi arkadaşlar. Girdi arkadaşlar, dikkatli olalım.
Neredesin? Şu anda emoji emoji de yok.
Girdi arkadaşlar. Saklanıyorum şu anda. Oo, beni görüyor.
Bence sen. O da değil.
Şaka yaptım.
Şaka yapıyorum.
Hay. Hay.
Buyurun buyurun bana ne yapalım. Ben az önce niye dışarıya çıktım sanıyorsun Emrullah? Sesim gelmesin
Tuk tuk tuk. Tuk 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 tuk.
Ben varken kimse var demiştim. Evet, olduğum yerde.
otuz dört, otuz, otuz iki, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Ya bir oda arıyorum da o oda görünmüyor.
Arkadaşlar benim girdiğim odaya girecek.
Şimdi
Cuk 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 cuk
Şimdi
cuk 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 cuk. Dört, üç, iki, bir.
Zıkkım.
Ne oldu?
Benim telefon nerede var? Evet abla of.
Selamun aleyküm. Alay varsa.
Durdurmuşum. Durdurmuşum.
Nanet tanuri. Hayat. Ne oldu ki?
Arkadaşlar. Emrullah.
Gula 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 gula.
Parmağımı ne özür dilerim. Kımıldamıyor. Kımıldamıyor ama.
Koş koş. Tamam koş hadi koş.
Koş teşekkür etmeyelim. Etmeyelim.
Oldu on iki dakika.
Az önce ben de. Emrullah arkadaşlara hello de.
Hello neighbor.
Bin metre metre. Metre.
Abi ama sen nereden biliyorsun?
<laughs> Şaka yapıyor tabii.
Benim şimdi
No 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 no.
Ay Emre bak ne gördüm. Ay benimkinde gördün mü sen hiç? Bir dakika dur odaya gireyim. Bak bir dakika nerede ya? Heh bu.
Şşş, arkadaşlar susun.
Biliyorum neredesin çünkü senin telefondan sahte değil, sahtelik.
Vay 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 vay.
Sen buradaydın. Bu. Emrullah. Bak vallahi videoyu bitiriyorum.
Vallahi ben yokum.
Vallahi sen varsın. Sen nerede? Sen nerede? Biliyorum meyve suyu kokusu olmuştu da. Ablam nerede?
Allah Ekber, Allah Ekber.
Emrullah. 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 Oynamıyorum ben arkadaşlar. Kimse bana konuşuyorsanız
A iki bir.
E diyeceğim.
Yes. yirmi yedi saniye.
on üç dakika oldu yani yeterli. Senin kaç dakika olmuş?
Benim on dört. Ya biraz daha çekelim.
Tamam yeter. Tamam bebeğim. Bir şey olmaz.
yirmi dakika falan.
Çocuktur.
yirmi dakika falan.
Ne yanında?
Beni göstersene. Arkadaşlar beni göstersene, bak buradayım, bak buradayım, bak buradayım, bak buradayım. Buradayım, buradayım. Bir.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi yeter. Videoyu, videoyu kapatıyorum.
Uy, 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 uy. Yok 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 yok, kapatma.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Kazandım. Dur dur dur, kapatma.
Videoyu kapatıyorum.
Bir dur. Nerede olduğumu göstereyim. Dur nerede olduğumu göstereyim arkadaşlar. Sabahtan like gönder, like gönder.
Aa! Bir like gönderin ve görüşürüz. Hadi birlikte videoyu kapat.
Ya yok, ya yok.
Kapatıyorum. Ay.
Ben, ben kapatma. Ben neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Bitti.
Bay bay.